Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Cyrus Seccad Gazi, Stratejik Düşünce Enstitüsü tarafından düzenlenen Değişen Uluslararası Sahne, Pakistan'ın Bakışı panelinde konuştu. İttifakların değiştiğini ve güçlerin yeniden hizalanması gerektiğini kaydeden Gazi, çatışmalarla ilgili eşiğin değiştiğini belirterek, Türk SİHA'larının Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı işgal edilmiş topraklarda verdiği mücadelede kritik rol oynadığını söyledi. Türkiye ve Pakistan'ın önemli konumlarının olduğunu vurgulayan Gazi, iki ülkenin önemli coğrafyaları birleştirdiğini aktardı. Türkiye-Pakistan ilişkilerine de değinen Gazi, iki ülkenin bencillikten uzak, karşılıklı güven ve anlayışa dayalı dost olduklarını ve bu dostluğun dünyanın başka ülkeleri arasında görülemeyecek bir dostluk olduğunu belirterek, uluslararası konularda birbirimizi destekliyoruz ve sosyo-ekonomik kalkınma alanında güçlü işbirliğimiz var, siyasi ve askeri düzeyde sık sık görüşmeler yapıyoruz, dedi.